Metin abi işte bu şekil böyle tek tük kızarmaya başladı böyle. Tam da şimdi suluyordum. Senin mesajını gördüm. İşte bu şekil. Buraya geçelim bu sıraya. Böyle. Bu şekil abi. Böyle. Şunlar ilk dölleri. İlk dölleri işte şöyle abi, ilk dölü. İkinci döl, birinci döl. Bu şekil abi. Böyle gidelim. Bir de şuralara bakalım. Şöyle. Şöyle abi işte tek tük kızartıyor. Diyor bu. Şöyle. Böyle çıkıyor. Bunun da bu ilk dölü bu. İkinci dölü bu.